Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ortak bir video yapıyoruz. Önce sözü Adem abiye bırakacağım. Adem abi anlatacağını anlatacak. Daha sonra ben arayüzü ve Android kısmını sizlere anlatacağım. Şimdi Adem abiye bırakıyorum sözü. Adem abi başlasın, teknik özelliklerinden bahsetsin. Daha sonra sıra bana geçsin. Bu arada video desteği için Adem Helvacı'ya teşekkür ediyorum. Özellikle televizyonlarla ilgili ne zaman bir şeye ihtiyacım olsa Adem abi sağ olsun yardımcı oluyor. Sözü Adem abiye bırakıyorum. Sonra sıra bende.
Herkese merhaba. Bu videoyu mutlaka izleyin çünkü sürprizli bir video. Değişik bir konukluk olacak. Hadi bu da bizden bir değişiklik olsun. Dreamstar D S otuz iki elli altı E L model Android Smart otuz iki inç. Bu televizyondan sizlere bahsedeceğiz. Ben televizyon kısmını anlatacağım. Android kısmını sevgili Mert Temizer kardeşimiz sizlere izah edecek. Ben de Android ile ilgili herhangi bir konu kafama takıldıysa Alo Mert diyorum. Sağ olsun bütün derdimize koşuyor kıymetli kardeşimiz. Dreamstar D S otuz iki elli altı E L model bu televizyon bizlere özellikle Android ve Smart deneyimini C S O T yani China Star Optoelectronics Teknoloji dediğimiz panel ile sunacak. Ben birkaç gün kullandım. Bu videoyu bir ön izlenim, bir değerlendirme videosu olarak sizlere paylaşacağız. Ancak ürün üzerindeki testlerimiz devam edecek. Her markada, her modelde teste tuttuğumuz her televizyonda olduğu gibi Dreamstar televizyonda da şu özelliği merak ettim, benim için bir uygulayıp bana cevabını verir misiniz demeniz yeterli. Ben televizyon üzerinde neyi merak ediyorsanız kısa video olarak sizlere gönderebiliyorum veya bazen sadece görüş istiyorsunuz. O konuda da sizlere görüş aktarabiliyorum. Televizyonumuzda bir talihsizlik yaşadık aslında. Bu ürünün bana ulaştığına dair bir bilgi yayınladım. Devamında biz kutuyu açtık. Bu kadar sağlam paketlenmiş olmasına rağmen ne yazık ki ilk defa bana gelen bir televizyonun paneli kırık çıktı. Firma yetkilileri sağ olsunlar hemen aynı gün bir çözüm ürettiler. Burada bir bayileri varmış. Sağlam televizyonu aldık. Birkaç gündür testlerini yapıyoruz. Çerçeveli bir ürün, Direct L E D bir aydınlatma sistemine sahip. Yengeç ayak dediğimiz dış köşelerden iki adet ayak ile sehpa üzerine konumlanabilir veya duvara monte edebilir. Aynı zamanda bu ayakları öyle dizayn etmişler, akıllıca bir davranış olmuş. Sadece dış köşelere değil, dar bir sehpanız varsa iç köşelere de montaj yapabiliyorsunuz. Anakart ve Android özelliklerini sevgili Mert'e bırakmak üzere ben sizlere birkaç panel bilgisi paylaşayım. Ondan sonra da ben köşeme çekileyim, sevgili Mert'i izleyelim. C S O T panel var demiştik bu ürün üzerinde. üç bin bölü bir tipik kontrast oranı ve altı buçuk milisaniye tepki süresi sunuyor.
H V A dediğimiz H V A yapı tipinde bir panel. Zaten hatırlarsanız hem Onvo'da hem de T C L'de ilginçtir ki onlarda da yine C S O T panel vardı. Yine H V A dediğimiz bu yapı tipi, yani Hyper Viewing Angle dediğimiz normalde V A panellerde çok ciddi bir merkez dışı kontrast sapması yapıyor biliyorsunuz. Bu daha geniş görüş açısı verebilen bir V A panel demek istiyor sizlere. Elbette ki sadece sözle olmaz. Ben hem karşıdan hem de yan açılardan çektiğim birkaç fotoğrafı da sizlere paylaşıyorum. Bu televizyonu satın aldığınızda hangi açılardan izlediğinizde nelerle karşılaşacağınızı görebilirsiniz. altmış hertz donanımsal yenileme hızı, iki bin hertz fake refresh rate dediğimiz yazılımsal yenileme hızına sahip olan bu televizyonun renk desteği sekiz bit, yani on altı nokta yedi milyon renk sunabiliyor bu panel bizlere. Bir adet C O F ile, yani bir adet chip on film ile üretilmiş olan bu televizyonda şu noktaya mutlaka dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu ürünün anakartı Full H D destekli ancak bakın ben baştan söylüyorum, bu televizyonun paneli bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz kırk dokuz P P I bir ürün. Bu konuyu gelin şuradan hatırlayalım. Vestel'in bazı modelleri vardı. Vestel adı altında veya Toshiba adı altında sattığı. Hatta bizim tavsiye forumunda bu konuyla ilgili daha önce bilgilendirme yapmıştım. Her ne kadar bu ürünleri Full H D diye satıyor olsalar da panellerin bin üç yüz altmış altı çarpı yedi yüz altmış sekiz olduğunu, kırk dokuz P P I olduğunu hatırlatmak istiyorum. İkinci bir uyarım bu ve aslında diğer televizyonlarda da bu uyarıları yaptık. Hatta şu fotoğraflarla da görebilirsiniz. Bütün televizyonlarda ne yazık ki aynı durum söz konusu. Gündüz izleme koşulları ile ilgili glare panel, yani parlak bir panel olduğunu yine sizlere hatırlatmak isterim. yüzde iki anti-glare kaplama, üç H dediğimiz üç H sert katman yine bu ürünle birlikte sizlere geliyor. Renk algoritması olarak güzel olan taraf şu ki S R G B oranı yüzde doksan bir panelden bahsediyoruz. Adobe R G B ve D C I P üç dediğimiz oranlar ise yüzde altmış yedi olarak bu üründe sunulmuş. Bu görmüş olduğunuz kumanda ile geliyor televizyon. Benim bu kumandada en sevdiğim özelliklerden birisi şu oldu. Televizyona hemen dönmek istediğimde, çünkü ben bir uydu alıcısı kullanıcısıyım. Televizyona hemen dönmek istediğimde şuradaki turuncu renkli butona bastığımda T V butonu, Smart modundaysam anında T V moduna geçiyorum. Bu ürün üzerinde Android ve Smart kısmında ben kendi aboneliğim üzerinden Disney'de falan gerekli kontrolleri sağladım. Onları sevgili Mert sizlere zaten anlatacak. Ben kullanım kısmında oldukça memnun kaldığımı belirtmek isterim. Televizyon özelinde son olarak bazı kendime aldığım fotoğraflar var. Sizleri bilgilendirmek istiyorum. Özellikle ses konusunda şu husus dikkatimi çekti.
Bu ürünü radyo olarak, yani sadece müzik olarak kullanmak istediğinizde ses menüsüne girdiğinizde da, daha fazla ayar bölümünde sadece ses diye bir komut var. Şimdi bunu ben size ultra mega bir özellik olarak sunmaya çalışmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Dikkati çekmek istediğim husus şu. Biz bu özelliği daha önce başka modellerde de gördük. Bildiğimiz bir özellik. Buradaki farkı şu. Normalde sadece ses komutu verildiğinde aslında bir tek direct L E D dediğimiz arkadaki aydınlatma sistemi kapatılıyor. Yani ışık yok. Ama o sistemlerde panel çalışmaya devam ediyordu. L E D bar arızası gibi düşünün bunu. Hani L E D'ler arıza yaptı da ses var görüntü yok gibi. Burada benim için güzel olan husus şuydu. L E D barların enerjisini kesmekle birlikte panelin enerjisi de kesildiği için bu komut sayesinde sadece ses komutunu verdiğinizde panel boşu boşuna ömründen tüketmiyor. Bu benim için önemli bir detaydı. Aynı zamanda bu ürünle ilgili ses konusunda ben kuşatma diye bir özellik var. Bunu açtığımda sesin daha tatminkar olduğu yönde bir fikir sunmak isterim sizlere. Bu ürünle ilgili televizyon ve panel yönünde bana sormak istediğiniz her ne var ise yorumlar bölümünde, inceleriz nokta com'da, tavsiye forumunda, Twitter'da, Mert'te, Hasan'da, Osman'da nerede beni bulursanız orada cevaplarınızı sunmaya hazırım. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Anlatacaklarım bu kadar. Mert.
Adem abiden sözü aldık. Hemen arayüzle başlayalım. Arayüzümüz bu şekilde. Bu arada görüntüyü AnyDesk'le bağladığım için ufak tefek kasmalar olabilir. O televizyonla ilgili değil. AnyDesk'le bağlandığım için, ekranı kaydetmek için AnyDesk kullandım. Uygulamalar, ağ, ortam, ayarlar, dört tane kısım var. Burada çok seyredilen YouTube'daki videolar çıkıyor karşınıza. Burada da Android uygulamalar. Buraya da favorilerinizi ekleyebiliyorsunuz. En altta da müzik kısmı var. Launcher yükleyebiliyorsunuz. Daha önce tanıttığım Projective Launcher gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Biz A I D A ile başlayalım. Launcher'ımıza girelim. Cihazımızda bir gigabayt RAM, dört gigabayt depolama alanı var. dört çekirdekli Cortex A elli beş bir nokta beş gigahertz'lik işlemcimiz var. Grafik yongamız Mali G otuz bir, Android sürümümüz on bir. Android T V Box gibi düşünmeyin. Bunlarda RAM bir ve depolama alanı çok fazla olmuyor. Tabii ki bir Philips'te, Sony'de Android böyle olmuyor. Daha iyi oluyor. Fakat bu sonuçta bir Philips veya Sony değil. Multimedya işini rahatlıkla görüyorsunuz. Free I P T V ile size iki yıllık ulusal kanal hediyesi veriyor. My Dream T V'de kendi listeniz varsa onu yükleyebiliyorsunuz. Kendi uygulamaları olduğu için Dreamstar'ın çok stabil çalışıyor. Buraları blurlayacağım. Telif yemek istemediğim için ama gerçekten çok şık bir uygulamaları var ve stabil çalışıyor. İnternet hız testimizi yapalım. Şu anda Ethernet'le bağlıyım. yüz üzerinden doksan megabit hız alıyoruz. Şimdi ayar değiştireceğim. Buradan kablolu ağ, kablosuz ağ'a geçirdim. Bağlandı. Kablosuz ağda beş gigahertz yoksa yalnızca iki nokta dört var. Yine hız testimizi yapalım.
yüz üzerinden kırk altı alıyoruz iki nokta dörtte de. YouTube'da T V versiyonu var. Kendi son videomu açayım. Gayet seri, sorunsuz açılıyor. AnyDesk'ten dolayı takılmalı gibi görebilirsiniz. Fakat öyle bir takılma yok. Ekran yansıtmadan dolayı YouTube performansı gayet iyi. Netflix mobil versiyon açılıyor. dört yüz seksen p. Şuraya koyacağım görüntüyü. Telif yememek için. Disney açılıyor. Televizyonun ekranı küçük olduğu için, yani otuz iki inç olduğu için görüntüdeki bozulmalar gözünüze takılmıyor. Gayet güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. İki adet uygulama marketi var. Bir Play Store var. Bir de kendi marketi var. Buradan istediğiniz gibi uygulamaları indirebilirsiniz. T V asistanı var. Bunun sayesinde ön bellekteki çöp dosyaları ve arkada çalışan uygulamaları kapatabiliyorsunuz. Şehir uygulaması var. Telefonunuza şu Q R'ı okutuyorsunuz. Tabii Android olacak telefonunuz. iPhone'da var mı bilmiyorum. Bu uygulamayı indiriyorum şimdi. Uygulama indi. Burada hem telefona yans-, yansıtma, hem kamera görüntüsünü aktarma, hem de kumanda var. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Bağlan diyorum. Y W W X C G. Şu an bağlandım. Kumandayı telefondan yapıyorum kumandayı. Buradan kontrol edebiliyorum. Ayrıca burada fare de var. Fareyi de telefondan kontrol edebiliyorum. Bu uygulama da güzel, hoş olmuş. Yansıtma var. Bunu deneyelim bir. Ekran yansıtma da bu şekilde. Uygulamamız bu. Buradan kontrol edebiliyoruz televizyonu. Uygulama merkezinden uygulama yükleyebiliyoruz galiba. Fakat bu çalışmıyor şu anda. Yansıtmayı zaten şu an yapıyorum. Bir de buradan kamerayı paylaşabiliyorum. Şu an kameramı direkt televizyonda görebiliyorum. Gerçekten güzel bir uygulama yapmışlar. Hoşuma gitti. Kind Link var. Bu da yüklü geliyor. Bu da bir paylaşım uygulaması. Bu direkt uygulamasız. Eğer cep telefonunuzda ekran paylaşma özelliği varsa direkt telefonun ekranında şöyle Dreamstar diye buluyor. Dreamstar'a basıyorum. Ekranım bağlandı şu anda. AnyDesk'te gözükmüyor ama ben şu an görüyorum. Ekranım bağlı. Bu ekran yansıtma da gayet güzel çalışıyor. Bunu da kapattım. Bu arada farklı kumanda bağlayabilirsiniz U S B noktalarından. Ayrıca buna ileride eğer bunun özellikleri size yetmezse box'ta bağlayabilirsiniz tabii ki. Bir de ufak bir tarayıcı testi yapalım. Sonra son sözlerimizi söyleyelim. Open Browser yükledim. Buradan bir sayfaya girdim. Gördüğünüz gibi gayet hızlı açılıyor. Herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Direkt burada kumandada T V tuşu var. Oraya bastığınız zaman da Uyduya geçiyor. Ben uydu kullanmadığım için gösteremeyeceğim. Uydu kısmını zaten teliften dolayı sıkıntı oluyor. Son sözlerime gelecek olursak, cihaz öncelikle internetten satış şu an yok. İleride olur mu bilmiyorum. Sadece belli başlı bayilerde var. Mesela Ankara'da Konya Sokak gibi uyducuların olduğu yerlerde vardır. Sizin şehriniz neresi orada vardır. Android kısmı gayet yeterli. Multimedya için işte I P T V, YouTube, Netflix, Disney bunlar için yeterli. otuz iki inçte dört yüz seksen p çok kötü görüntü vermiyor. Ee, ileride bunu kullanırsınız bir süre. Yetmezse Android T V Box bağlarsınız. Ama genel olarak özellikleri hoşuma gitti. Yani RAM bir değil de iki olsa çok uzun süre kullanabileceğiniz bir Android arayüzü olurdu. İki eksi var. Birisi erişebilirlik menüsüne girilmiyor. Oraya gir-, girilmediği için T V Quick Actions gibi uygulamaları kullanamıyorsunuz. Ee, Projectable Launcher'ı Stock Launcher yapamıyorsunuz. Erişebilirliğe girilmediği için. Birincisi bu. İkincisi de ses açma kısmı böyle ortada büyük bir şekilde gözüküyor. Tabi bu değiştiriliyor mu değiştirilmiyor mu bilmiyorum. Fakat değiştirilirse güzel olur. Ben öyle bir ayar görmedim. Ha bir de son olarak şu A'da kablolu bağlandığınız zaman burada kablosuz ortak erişim diye bir şey çıkıyor. Eğer isterseniz Dreamstar üzerinden kablosuz ağınızı da iki nokta dört olarak dağıtabiliyorsunuz. Kablolu ağdan kablosuza çevirebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bu da ekstra bir özellik olarak koyulmuş. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben daha kullanmaya devam edeceğim bunu. Bunu kendim kullanmak için aldım. O yüzden kullanım deneyimlerim de artacak zamanla. Eğer sorunuz olursa bana yorumlar kısmından sorarsanız oradan cevaplarım. Adem Helvacı'ya tekrar teşekkür ediyorum. İkimiz ortak bir video yapmış olduk sonunda. Aslında beraber ortak yayın da yapacağız fakat bir türlü vaktimiz, daha doğrusu benim vaktim olmuyor. Adem abiyi bir türlü denk getiremiyorum. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.